Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu bir aşk üçgeni olacak. Burada üçlü bir e, işte ilişki durumunda kalmış olan e, kişiler için bakalım neler çıkabilir. Bununla alakalı destemi öncelikle bir karıştırıyorum bu konuyu düşünerek. E, bakalım burada neler yaşanmış yakın geçmişte ve neler yaşanabilir bu durum içerisinde. Evet, bakalım. Şimdi ilk çıkan karta baktığımız zaman bir kere bir suçluluk duygusuyla hareket eden ve burada ilişkideki mücadele kabiliyetini artık kaybeden birisi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bir şekilde burada sevdiğiniz, aklınızdaki kişinin hayatındaki insanla her ne kadar duygu bağı kopmuş gibi gözükse de veya uzun zamandır pasif halde, ölü konumda olsa bile buradaki duygu durumu bir şekilde tekrar hafiften canlanmış. Bu aslında onun size baştan söyledikleriyle alakalı bir çelişki değil. Yani baştan gerçekten de bazı şeyler, e, hani burada bir evlilik durumu, bir bağı olduğu açıkçası görünüyor. Yani burada artık kağıt üstünde çok klişe bir kelime ama bir takım şeyler hani zorunluluk olarak devam etmek hani durumunda olmasıyla ilgili size bazı telkinlerde bulunmuş. Dolayısıyla beklemenin bir noktada zaruri olduğunu, kendisinin de elinden şu anda pek bir şey gelmeyeceğiyle alakalı bir takım özellikle savları olmuş. Bunların çoğunluğu doğru aslında ama şöyle bir şey var ki sizin varlığınız onun hayatındaki insan tarafından, yani biz buna artık eşi ya da sevgilisi diyelim kim için dinliyorsanız, keşfedilmiş. Sizin varlığınız bir şekilde keşfedildikten sonra artık bu bir hissiyattan öte bir şey. Çünkü ya bir telefon mesajı görmek ya da bir telefonda bir konuşmaya şahit olmak. Çünkü daha ziyade telefon üzerinden bir şey çıkıyor. Bir ses duymak vesaire bir şey olabilir. Dolayısıyla bundan sonrasında aslında bir yüzleşmeden kaçınmış ama karşısındaki insana da bildiğini ima eden bazı cümleler kurmuş bir müddet sonrasında. Yani burada biraz böyle sanki şey gibi oldu. Aşk-ı Memnu'daki işte mektubun okunmasından sonra o meşhur dizideki olan bazı işte yazıların, orada yazılanların bir anda beklenmeyen yerde telaffuz edilmesi gibi. O sırada yüzlemek istememiş. Bunun sebebi ters bir tepki almaktan korkmak ve bundan daha da önemlisi karşı tarafın kesinlikle inkar edeceğine inandığı için o sıradaki konuşmayı yanlış yorumlayıcı, yorumladığını anlatacağını ve telefonda konuştuğu kişinin de rehberdeki ismini farklı birisi olarak göstereceği için Öyle söyleyelim çünkü farklı bir şekilde kaydetmiş, öyle söyleyebiliriz. Yani bir şekilde üste çıkar, hatta beni suçlu konumuna düşürür diye korktuğu için bu durumu açıkçası o sırada gündeme getirmemiş. Ama daha sonrasında böyle peyderpey bir şekilde hani böyle yavaş yavaş bir takım e, imalar yaparak ve daha sonrasında da aslında onun hayatında birinin varlığının e, e, onun tarafından bilindiğini artık daha net bir şekilde hissettirerek, çünkü daha sonrasında başka bazı şeyleri de kurcalamış, öyle söyleyebiliriz. Burada baktığımız zaman e, bir e, hani kişisel olarak size ulaşma durumu olmasa bile e, burada artık gerçekten de üçüncü bir kişi olduğunu, kendisinin aldatıldığının farkında. Dolayısıyla bununla ilgili bildiklerini e, nasıl diyelim ona yansıtırken öyle bir yol seçmiş ki böyle tatlı sert gibi, yani biraz böyle e, şey gibi, hani diş gösterir gibi, ama bir taraftan da hani işte oradaki tatlı taraf da şöyle, hani bunları hak etmediğiyle alakalı biraz böyle daha duyguya, biraz daha vicdana vuracak tarzda e, cümleler kurarak, öyle söyleyelim. Yani iki arada bir derede e, haberim var ama aslında çok da işte çok da şey değil, yani hani bu benim nasıl diyelim hani tasvir edeceğim, kaldırabileceğim bir şey değil. Sonrasında şöyle olabilir gibi hafiften de aba altından sopa göstermek gibi. Şimdi sizin konunuz aslında bütün bunların dışında gelişiyormuş gibi duruyor. Çünkü sizin bütün bunlardan haberiniz aslında yok gibi çıkıyor burada. Dolayısıyla buradaki yaşanan süreç sadece sizin aranızdaki ilişkinin, karşınızdaki insanın size soğuduğunu zannetmenizle beraberinde gelişen bir tartışma ve bir sessizlik süreci var. Ama bunun perde arkasında bazı şeylerin ifşa olmasıyla ilgili karşınızdaki kişinin bir dediğimiz gibi vicdani muhasebeyle beraberinde e, buradaki ilişkisini bitirme noktasındaki o azmi, kararlılığı ve savaşma dürtüsü e, zayıflamış, onu söyleyebiliriz. Yani beklemiyormuş yakalanmayı, işte e, hani bu noktada bazı şeylerin hani ifşa olmasını, duyulmasını beklemediği anda geldiği için de şu anda açıkçası çok ne yapacağını bilemediği bir e, durum içerisinde ruh olarak. Yani şu anda açıkçası ilişki yaşama noktasında haleti ruhiyesi bu yasak olma durumunun, yasak aşk durumunun ilk kelimesi, yasak kelimesiyle şu anda aslında ruhsal olarak ve biraz da gönül olarak cebelleşiyor, öyle söyleyebiliriz. Hani yasak aşk kısmının aşk kısmıyla şu an çok e, muhatap olacak ya da bununla ilgilenecek durumda değil. Şu an dediğimiz gibi o böyle işte e, zor olan, e, ağır olan ilk kelimeyle şu anda baş etmek istiyor. Bunu size söylememesinin sebebi aslında sizin daha fazla umutsuzluğa kapılmamak e, adına e, kapılmamanız adına bunu gizlemek istiyor. Çünkü öyle olursa zaten şu anda bile hani bir şekilde bir ilişki götürürken o tarafı bitirmesi zordu, zaman alacaktı. Şimdi kim bilir ne kadar uzayacak, artık ölme eşeğim ölme gibi. Yani bu noktada ona böyle e, bir şekilde hem tepki göstermemeniz hem de bununla alakalı hani ümitsiz ve karamsar düşüncelere kapılıp da e, hani onu da aşağı çekmemeniz için esasında. Dolayısıyla bu anlamda velveleye hani e, gelmesin olay diye yapmış olduğu bu hamle ve biraz da böyle geri çekilmesi, bu sükun, sükuneti sizin tarafınızdan e, sevgi eksikliği ve öbür tarafa artık bir şekilde yoğunluk göstermesi, hatta e, onun birlikteliği dışında ya da evliliği dışında başka bir insanla mı görüşüyor da benim gibi veya hatta benden daha genç, o yüzden mi böyle yapıyor? Çünkü sizin aklınızda biraz daha o taraf düşük ihtimal gibi durduğu için aslında hani ufaktan onu düşünürken yepyeni başka bir rakibim mi var gibi düşünmenize sebep olmuş. Şimdi bu noktada hem kendinizden ödün vermemek adına hem de onun için bu zorluğu ben bir şekilde göğüslerken o hani böyle bir şeyler hani karıştırıyor gibi bir izlenim aldığınız için, çünkü daha önceki davranışlarına benzemeyen bir tavırla şu anda bir biraz da duvarla karşılaştığınız için e, dolayısıyla aslında o ilişkiyi ara, ara verelim diyerek bir şekilde gitmiş olabilir ya da bu şekilde davranmış olabilir ama bu ara vermek bir bitiş gibi çıkıyor şu anda, öyle söyleyebiliriz. Şimdi burada evet, karta bakacak olursak burada bir yeniden doğum durumu, yani tekrar e, bu ilişkinin e, işte e, ortaya e, çıkması, filizlenmesi, büyümesi söz konusu olabilir ama öte tarafta baktığımız zaman da öbür taraf da çok da boş durmak istemeyecektir, öyle söyleyebiliriz. Yani bir şekilde bunun ne zamandan beri devam ettiğini, e, sizin tek kişi olduğunuzu mu, yani tek bir kişi tarafından uzun zamandır mı aslında e, bir ilişkisi olduğunu ve böylece aldatıldığını mı, yoksa siz ve sizin haricinizde başkaları mı var? Yani bununla alakalı bir sondaj çalışması, bir araştırma içerisine girmek isteyecektir diye çıkıyor. Dolayısıyla buradan sonrası karışık olduğu için aslında bunları bir şekilde karşı tarafa tabii ki hissettirmeden olsa da o karşısındaki kişi, yani sizin aklınızdaki kişiyi, e, bu insanı tanıdığı için sonuçta onun da bir süredir tabii ki de bir zamana dayalı ve sizden önce bir tanışıklığı, bir beraberliği olduğu için aslında e, onun bununla kalmayacağını ve artık gözünün daha çok üzerinde olacağını ve bir takım şeylere ulaşmaya çalışacağının farkında. Çünkü ilk baştaki dediğimiz gibi ilk baştaki imalarını küçük küçük yapmış ama onları anlamayınca biraz daha kesin bir şekilde bir, bir şeyleri aslında yüzüne karşı söylemiş. Bu noktadan sonra önemli bir detay var ki hiç kavga olmamış aralarında. Yani aralarında hiç böyle bir büyük kavga kopmaması aslında Ona ekstra bir vicdani yük yüklemiş. Yani bir bu sefer şöyle düşünüyor. Yani normalde hani işte bana işte saldırıp ya da işte bağırıp küfredip işte üstüme saldırması gerekirken hani böyle yapması gerçekten hani çok alındığı için mi ya da yüce gönüllü davrandığı için mi falan. Yani bu sefer almadığı tepki vesilesiyle kendisi öz eleştiri yapmaya ve kendisi biraz açıkçası bu durumdan utanmış, onu söyleyebiliriz. Burada arada şöyle bir durum var. Aralarındaki aşk, sevgi yeniden şu anda alevlenmemiş ama e, mantıksal ve vicdani olarak öbür tarafa doğru biraz meyletmiş durumda, onu söyleyebiliriz. Ve üzerine sizden aldığı tepkilerle şöyle düşünüyor. Yani ben ona yansıtmadan bir şeyleri hani böylesine aslında bir, yani bu bir tabii ki bir aslında bir felaket. Yani çünkü bir şeylere ulaşmak demek kanıt olması demek ve bu kanıt elinde duruyor mu yoksa gördü ya da duydu da hiçbir şey yapmadı mı yoksa bir yere depoladı mı koydu mu, yani bunları da bilmiyor. Dolayısıyla ben bunlara kafa yorarken ve işte bir şekilde çözmeye, tekrar eski daha durağan, yani bu durumu tekrar durgun hale getirmeye çalışırken o da hala bir kapris yapıyor bana karşı diye düşünüyor. İşte sevgi göstermiyorsun, ilgi göstermiyorsun, işte buluşacağımız zamanları falan. Yani bu noktada tabii ki de evet zor bir durum ama böyle bir yaşanmışlık, sonuçta böyle bir şey gerçekleşmiş. Yani bir kere olmuş, öyle söyleyebiliriz. Ee, sevgi noktasında baktığımız zaman sizi seçiyor aslında bilinçaltında ama mantık ve üstüne şu anda yeni eklenen durum vicdan sebebiyle, daha öncesinde çünkü bunun yasaklığının çok da farkında değilmiş. Bir de öbür tarafa bir aslında biraz bir bilenme olduğu için, zaman içerisinde bir yıpranma olduğu için o durumun hani şu anda biraz biraz farkına varmaya başlayarak bir de onu hissediyor. Yani bir tarafta aşk, bir tarafta e, vicdan artı mantık. E, dolayısıyla bu noktada e, biraz otomatik olarak e, şu anda birlikte olduğu kişinin tarafını seçmiş. Biraz da aslında spontan bir şekilde gelişerek sizin ilişkinizin de o dönem içerisinde biraz da aslında direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesiyle ama e, şunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu durum değişebilir. Hani böyle kalacak gibi hani şu an durmuyor. Ama tabii ki artık gerisi kişisel konular. Yani buradan sonrası tabii ki kişiden kişiye çok fark eder. E, kimin hayatı nasıl hani manipüle oluyor mu olmuyor mu? E, ya da işte bir şekilde ne zaman ne şekilde değişir. Onlar artık kişisel açılımda. Şu anda söyleyeceklerim tekrar beraber olabilme ihtimalinin olduğu. Ama şöyle de bir gerçek var. Yani bu böyle e, nasıl diyelim, yani çok bir yanılgı. Yani hiç kimse öyle işte gökten zembille falan kimsenin böyle kafasına düşmüyor. Yani burada bu, sadece bunu bunun için söylemiyorum. Yani bütün ilişkiler için geçerli bir şey bu.
Ee, hani ben artık otururum işte o gelsin falan yani. Hani işte bu da şey değil, hani böyle işte Yeşilçam filmi değil yani, oturup oturup vardı bir tane öyle. Oturuyor oturuyor oturmuş. Ee, ondan sonra otuz beş sene geçmiş, saçlarını ak düşmüş, muhteşem bir kavuşma yaşıyorlardı. Kadın işte e, ne o bir ay sonra ölüyor falan. <laughs> Yani hani bu kadarı ya böyle oradaki gibi bile olmuyor gerçek hayattaki işler, böyle oturup oturup falan. Yani bunları söyleyen insanlara da işte ne bileyim hiçbir şey demiyorum ama e, tabii ki e, nasıl diyelim e, masal dinlemeyi e, işte seven çok fazla. Bu tabii ki uzun seneler önce de böyleydi. Bu şekilde açılımı noktalıyorum. Hoşça kalın.